Abdestli bulunmanın fazileti çoktur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, abdestli bulunan oruç tutan gibidir. Güzelce alınan abdest, imanın yarısıdır. Abdest alanın, ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi günahları dökülür. Can alıcı, melek gelince, abdestli olan, şehitlik mertebesine kavuşur. Bir mümin, abdest için yüzünü yıkayınca, gözüyle işlediği günahların hepsi su ile birlikte dökülür. Ellerini yıkayınca, elleriyle işlediği günahlar, suyun son damlası ile dökülür. Ayaklarını yıkayınca, ayakları ile işlediği günahlar, su ile dökülür. Böylece bütün küçük günahlardan temizlenmiş olur.
Selam dostlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Ayrıca sevdiklerinizle paylaşarak destek olabilirsiniz.
Abdestli bulunmanın fazileti çoktur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, abdestli bulunan oruç tutan gibidir. Güzelce alınan abdest, imanın yarısıdır. Abdest alanın, ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi günahları dökülür. Can alıcı, melek gelince, abdestli olan, şehitlik mertebesine kavuşur. Bir mümin, abdest için yüzünü yıkayınca, gözüyle işlediği günahların hepsi su ile birlikte dökülür. Ellerini yıkayınca, elleriyle işlediği günahlar, suyun son damlası ile dökülür. Ayaklarını yıkayınca, ayakları ile işlediği günahlar, su ile dökülür. Böylece bütün küçük günahlardan temizlenmiş olur. Abdestli bulunmanın fazileti çoktur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, abdestli bulunan oruç tutan gibidir. Güzelce alınan abdest, imanın yarısıdır. Abdest alanın, ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi günahları dökülür. Can alıcı, melek gelince, abdestli olan, şehitlik mertebesine kavuşur. Bir mümin, abdest için yüzünü yıkayınca, gözüyle işlediği günahların hepsi su ile birlikte dökülür. Ellerini yıkayınca, elleriyle işlediği günahlar, suyun son damlası ile dökülür. Ayaklarını yıkayınca, ayakları ile işlediği günahlar, su ile dökülür. Böylece bütün küçük günahlardan temizlenmiş olur. Abdestli bulunmanın fazileti çoktur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, abdestli bulunan oruç tutan gibidir. Güzelce alınan abdest, imanın yarısıdır. Abdest alanın, ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi günahları dökülür. Can alıcı, melek gelince, abdestli olan, şehitlik mertebesine kavuşur. Bir mümin, abdest için yüzünü yıkayınca, gözüyle işlediği günahların hepsi su ile birlikte dökülür. Ellerini yıkayınca, elleriyle işlediği günahlar, suyun son damlası ile dökülür. Ayaklarını yıkayınca, ayakları ile işlediği günahlar, su ile dökülür. Böylece bütün küçük günahlardan temizlenmiş olur.